Din ve Hayat programından herkese selamlar. Önceki programımızda seferilik konusunda bir giriş yapmış ve seferilikte namaza kısaca temas etmiştik. Bu programda inşallah seferilikte namazın biraz daha ince hükümlerine temas edeceğiz, hep beraber göreceğiz. Kıymetli izleyenler, yolculukta namazın kısaltılmasının sebebi ya da illeti, biz illet diyoruz Arapça fıkıhta, fıkıh usulünde illet olarak kullanılır ama bunu Türkçe sebep olarak da düşünebiliriz. Sebebi yolculuğa çıkmaktır. Yani yolculukta namazı neden kısaltıyoruz diyebilirsiniz, diyebilir insanlar. Meşakkat çekmiyoruz, sıkıntımız yok, rahat rahat gidip geliyoruz, konforlu bir seyahat yapıyoruz icabında. Yine de namazı kısaltmak zorunda mıyız? Kısaltmamız gerekir mi? Kısaltabilir miyiz diye sorulabilir, sorabilirler. Evet, namazı kısaltmak gerekir. Neden? Çünkü namazı kısaltmanın illeti, sebebi yolcu olmaktır. Dinimiz bu konuda somut, müşahhas bir ölçü ortaya koymuş ve demiş ki yolculuğa çıktığınızda namazı kısaltırsınız. Kısaltmanız gerekir ya da kısaltabilirsiniz. Mezheplerin anlayışı bu konuda değişiyor. Geçen programda demiştik. Hanefiler kısaltmamız gerekir şeklinde anlıyorlar bunu. Şafiiler de kısaltabilirsiniz şeklinde anlıyorlar ve insanı tercihine bırakıyorlar. Evet, ister öyle ister böyle. İllet nedir? Sebep nedir? İnsanın yolcu olmasıdır. Yolcu kimdir? Tekrar edelim. doksan kilometrelik asgari en az doksan kilometrelik yola çıkan insandır. Bu yolculuğun sebebi, gayesi de çok önemli değil. Hatta, hatta insan günah işlemeye gitse bile o insanın bile yolda namazlarını seferi olarak kılabileceği söylenmiştir ki bu tabi dinin ruhuna çok uygun değil. E, ama yine de fıkıh ölçüleri içerisine bakıldığında, yani bir insan uzak bir yere bir insanı öldürmek üzere gidiyorsa bile düşünün ki böyle bir insan namaz kılan bir insan, Allah korusun. Böyle bir insan insan öldürmeye gidiyor olsa bile yolda namazlarını kısaltarak kılar. Evet, bu konumuzun dışında, bunu hariç düşünelim ama olur da insanın başına gelirse böyle birisi e, yine sorarsa ona vereceğimiz cevap budur. Evet, yolculuğun gayesi, sebebi ne olursa olsun, ister gezmeye gidin, ister yüz kilometre, yüz elli kilometre uzağa piknik yapmaya gidin, ister bir hasta ziyaretine gidin, ister iş gezisine gidin.
E, ne olarak giderseniz gidin, isterseniz Sıla-i Rahim'e gidin, yani memleket ziyaretine gidin. Gittiğinizde, e, yüz, e, doksan kilometreyi, doksan kilometreyi, e, geçiyorsa gideceğiniz mesafe, çıktığınız andan itibaren şehrinizden siz yolcusunuz demektir ve namazlarınızı kısaltarak kılmanız gerekir. Meşakkat, e, meşakkat konusu, yolculuğun sıkıntılı olması konusu namazları kısaltmanın bir sebebi değildir, bir illeti değildir. Belki olsa olsa bir hikmeti olabilir. Hikmeti olabilir ama hüküm dinimizde hikmete e, dayandırılmaz, sebebe dayandırılır, illete dayandırılır. Sebep illet varsa tamam, hüküm de var demektir. Hikmet olmasa bile. Yolculuk var mı? Var. Evet, o zaman bu hüküm, namazların kısaltılması hükmü oraya dayandırılır. Meşakkat olmasa bile. Ama insan bulunduğu yerde, memlekette meşakkat çeker, ızdırap çeker, çalışır, yorulur vesaire. E, namazlarını kısaltarak kılabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü o bir hikmettir. Ortada sebep yoktur. Sebep nedir? Yolculuktur. Yolculuğa çıkmaktır. Evet, böyle bir somut, müşahhas ölçü koymuş dinimiz. Seferilikte de bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Peki gidilen yerde ne kadar kalınırsa yolcu olunur? İnsan doksan kilometreyi geçecek şekilde bir yola çıktı. Gittiği yerde de e, diyelim otuz gün kaldı. otuz gün namazları kısaltarak mı kılar? Hayır. Hanefilere göre en fazla on beş gün kalacaksa orada namazlarını kısaltır. on beş günden fazla kalmaya niyet etmişse niyet ettiği andan itibaren namazlarını tam kılar. Bu Şafilerde dörde düşüyor. Şafilerde ise gidilen yerde en az dört gün kalınacaksa namazlar tam kılınır. dört gün ve dört günden az kalınacaksa, dört günden biraz az kalınacaksa e, namazlar kısaltarak kılınır. Bu konuda daha uzun süreye sahip olan tabii ki Hanefiler biraz süreyi uzun tutmuşlar. E, bu ikisinin delili de tabii ki bu iki mezhebin de dayandığı kaynaklar Efendimizin uygulamaları ve sahabenin e, yorumları, görüşleri. Evet, Hanefiler on beş gün, Şafiiler dört güne göre hareket ediyorlar. Gidilen yerde en az on beş gün kalınacaksa Hanefiler o insan mukimdir diyorlar, namazını tam kılar. Peki bir belirsizlik varsa, gidilen yerde ne kadar kalınacağı belli değilse, bugün yarın tekrar dönerim diye insan bekliyorsa bu insan ne yapacak? Bu insan da namazlarını seferi olarak kılacak, kısaltarak kılacak. Ne zaman ki ne kadar kalacağı belli oldu, olur, işte yirmi gün kalmaya niyet eder. O niyet ettiği andan itibaren namazını tam kılmaya başlar. Burada niyet önemlidir. İkamette niyet önemlidir.
E, diyelim ki gide, gidiyor bir insan bir yerde üç gün kalıyor, öbür yerde iki gün kalıyor, bir başka yerde beş gün kalıyor. Bunların toplamı aslında on beş günü geçiyor ama bu insan sürekli yollarda. Sürekli yollarda. Böyle bir insan namazını nasıl kılar? Böyle bir insan da namazını kısaltarak kılar. Çünkü sürekli yolcudur. Herhangi bir yerde on beş günden fazla ikamet etmiyor ve e, dolayısıyla yolculuğa göre hareket etmesi lazım. Namazlarını kısaltarak kılması lazım. İnsan e, namazını ne zaman kısaltmaya başlar, kısaltarak kılmaya başlar yolcu bir insan? Şehrini terk ettiği andan itibaren. Bu şehirden maksat yaşadığı mahalle olabilir, yaşadığı şehir olabilir, ilçe olabilir, köy olabilir. Yani e, köyünü terk ettiğinde insan artık yolcudur. Şehrinden çıktığında insan artık yolcudur. Şimdi e, İstanbul'u düşündüğümüzde mesela ilçeler birbirine girmiş, çok kalabalık, geniş ilçeler var. Yani İstanbul o coğrafyası, İstanbul'un haritası, haritaya baktığımızda o İstanbul'u, gördüğümüz İstanbul'u tamamen dolu olarak görüyoruz. Her tarafında insan yaşıyor. Dolayısıyla bir insanın İstanbul'u terk etmesi gibi bir e, şey söz konusu değil. İstanbul'u terk ettiği andan itibaren hemen yine yaşanan bir yer var. İşte Kocaeli var vesaire. Ya da öbür tarafta Tekirdağ var. Şimdi bu durumda insan nereyi terk edince, terk ettiğinde namazlarını kısaltarak kılmaya başlar? Bunu belki ilçe olarak düşünebiliriz. Nitekim öyle o yönde fetva da var, bir görüş de var. İlçesini terk ettiği andan itibaren namazını kısaltarak kılmaya başlayabilir. Yani Kartal'da oturan bir insan Kartal'ı terk ettiğinde kısaltarak kılar. Üsküdar'da oturan bir insan Üsküdar'ı terk ettiğinde namazını kısaltarak kılar. Evet, bu görüşler e, genel itibariyle bu şekilde. Yani nereyi terk ettiğimizde e, namazı kısaltacağımızla alakalı genel itibariyle görüşler bu şekilde. Peki ne zaman sona erecek namazı kısaltarak kılma e, ruhsatı ya da azimeti? İnsan evine döndüğü zaman. Şehrine döndüğü zaman bitmez mi? Bitmez diyorlar. Evine döndüğü zaman biter. Dolayısıyla bir insan yolculuktan döndüğünde daha henüz evine girmeden şehrinde bir camide namazını kılacak olursa e, kısaltarak kılar. Evine girdiği andan itibaren de artık ikamette sayılır, mukim sayılır, namazını tam kılması gerekir. Seferi bir insan imamlık yapabilir mi? Tabii ki seferi bir insan, yolcu bir insan imamlık yapabilir. Kendisi iki rekat kılar, dört rekatlık namazları iki rekat kılar. Arkadaki mukim cemaat, onlar geri kalan iki rekatı tamamlarlar.
Cemaate sonradan yetişen, imama sonradan yetişen bir insan nasıl namazını sonradan tamamlıyor imam selam verdikten sonra? E, yolcu bir imama tabi olmuş, mukim, ikamette olan insan da aynı şekilde yolcu imam selamını verdikten sonra kalkar, geri kalan e, rekatları tamamlar. Ama şöyle bir durum var. E, seferi bir insan imamlık yaptığında arkada seferi olanlar da var, yolcu olmayanlar da var, seferi olmayanlar da var, mukim olanlar var ve bunların sayısı karışık, bilmiyor kimler öyle, kimler böyle. E, bu durumda eğer seferi imam namazın karıştırılacağından endişe ederse namazını tam kılabilir. Ya da ya da bundan daha önce, bundan daha önce böyle bir insanın e, namaz kıldırması şart değilse, bir başkası da imamlık yapabilecek durumdaysa mukim bir insanın imamlık yapmasını tercih etmelidir. Mukim birisi geçecek, orada yaşayan bir insan, yerleşik bir insan geçecek, namazını namazı o kıldıracak. Bu daha uygundur. Bu durumda seferi olanlar da namazı tam kılar. Mukimler zaten tam kılıyor. Dolayısıyla bir karışıklık söz konusu olmaz. Herkes baştan sona aynı şekilde hareket etmiş olur. Ama seferi imamın fazileti, kıraatinin güzelliği, bilgisinin daha yüksek olması, alim olması gibi sebeplerden dolayı imam olması gerekiyorsa, böyle bir pozisyon oluştuysa, seferi kişi imam olması gerekiyorsa bu durumda arkadakilere söyleyecek tabii ki, ben seferiyim, siz namazınızı tamamlayın diyecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde bu şekilde hareket etmiş. Biz seferiyiz, seferi kılacağız. Mukim olanlar namazlarını tamamlasınlar buyurmuş. Cemaat de ona göre namazını kılmış. Evet, karışıklık yoksa, olmayacaksa seferi bir insan çok rahatlıkla imamlık yapabilir, e, yapar. E, ama karışıklık söz konusu olacaksa, kıldırabilecek bir başkası da varsa o zaman mukim insanın imam olması daha uygundur. Yolculuktayken namazı kazaya kalan bir insan bu namazını nasıl kaza eder? Seferi, yolcu bir insan e, yolculuktayken namazını kaçırırsa seferi olarak kaçırmış olur. Dolayısıyla bunun kazası da iki rekat kılınması gerekir. İster yolculuktayken bu kazayı kılsın, isterse memleketine döndüğünde kılsın. Seferde kaçırılan namazın kazası seferi olarak kılınır. Yani iki rekat olarak kılınır. Kıymetli izleyenler, bir de seferilik konusunda vatan kelimesi, vatan kavramı önem arz ediyor. Bunu ulema önemli olarak, önemli bir konu olarak ele almışlar ve açıklamışlar. E, seferilik açısından e, vatan üçe ayrılıyor. Bir, asli vatan, insanın doğup büyüdüğü, yerleştiği ya da evlenip yerleştiği yer asli vatan oluyor. İkincisi ikamet vatanı, vatanı ikame, yani insanın Yolculukta gidip de on beş günden fazla Hanefilere göre, Şafilere göre de dört günden fazla kalacağı yer. Orası da bir vatan oluyor ama işte ikamet vatanı oluyor. Yani geçici bir vatan. Ee, burada da namaz tam kılınıyor. Asli vatanda namaz tam kılınıyor zaten. İnsanın kendi memleketi, doğup büyüdüğü yer ya da evlendiği, yerleştiği yer ya da iş olarak gittiği, çalışmak üzere gittiği ve yerleştiği yer. Orası asli vatandır. Orada namazlar tam kılınır. İkamet vatanında da namaz tam kılınır. on beş günden fazla kalacaksa bir Hanefi ya da bir Şafii dört günden fazla kalacaksa orası da, e, namazın tam kılınacağı bir yerdir. Üçüncü bir vatan çeşidi daha var ki o da işte, e, geçici bir vatandır. Vatanı, e, süknadır. E, yani on beş günden az sakin olunan, oturulan, yerleşilen vatandır. on beş günden az, Şafilere göre de dört günden az yerleşilen vatan. Oraya da bir vatan demişler ama adı üzerinde işte sakin fakat daha sonra kalkıp gideceği bir vatan. İşte sadece bu üçüncü vatanda oturan, üçüncü yerleşme yerinde oturan insan namazını, e, kısaltarak kılar. Seferilik de zaten daha çok burasıyla alakalıdır. Bir insanın birden fazla vatanı aslisi olabilir mi? Yani, e, namazını tam kılacağı iki tane vatanı olabilir mi insanın? Tabii ki olabilir. Mesela bir insan yerleşip yaşadığı bir yer vardır. Ailesi oradadır. Orada yerleşmiştir. E, orası onun vatanı aslisidir. Bir de bu insanın çalıştığı yer vardır. Çalıştığı, işinin olduğu, ekmeğini kazandığı, emeğini harcadığı bir yer vardır. Fabrikası vardır, iş yeri vardır. E, orası da, e, evinden diyelim ki doksan kilometre uzaktadır, yüz kilometre uzaktadır. İşte bu insan evinden çıkıp iş yerine giderken arada yolcu sayılsa bile, arada seferi olarak namazını kılsa bile, e, iş yerine vardığında, fabrikasına, çalışma mekanına vardığında orada namazını tam kılar. Neden? Çünkü orası da bir vatanı aslidir. Orada yerleşik vaziyettedir. Ekmeğini oradan kazanır, emeğini orada harcar, işini orada kurmuştur. İcabında orada da kalıyordur. Kah orada, kah buradadır. Belki gününün yarısı evde geçiyorsa yarısı da orada geçiyordur. İşte bu şekilde iki tane asli vatan olabilir. Bu durumda insan dediğimiz gibi yolda seferi olarak kılsa bile orada da burada da namazlarını tam olarak kılar. Ve, e, programımızı bitirmeden önce son bir hatırlatmada daha bulunalım. Seferilik konusunda belki her zaman hatırda tutulması gereken bir konu bu. Konunun, e, içtihada bakan yönleri var. Bugün, e, tespit edilmesi gereken bazı hususlar var. Evet, e, mesafeye göre mi seferi olacağız yoksa süreye göre mi seferi olacağız? E, konuları üzerinde durulabilir. Bunlar ileride belki heyetler tarafından görüşülecek ve bir karara bağlanacak. Ama şu ana kadar böyle bir ortaya konulan, bir üzerinde birlik sağlanmış bir görüş yok. Dolayısıyla eskiden bu zamana kadar gelen genel görüşe tabi olmakta fayda var. O nedir? O görüş nedir? doksan kilometrelik yolculuğa çıkıldığında insan artık e, yolcu sayılır. Bu yolculuğun süresi ne kadar olursa olsun önemli değil. İster on saat olsun, ister yirmi saat olsun, ister otuz saat olsun. Yani insan o doksan kilometrelik yolu ister bir saatte kat etsin, isterse yirmi saatte kat etsin. Önemli değil. İster arabayla çıksın, ister atla çıksın, isterse de yürüyerek çıksın. Önemli değil. Bunlar e, hesaba katılmadan tamamen doksan kilometrelik mesafe ölçüsünü ölçü almakta fayda var. Şimdilik bu daha garanti, daha salim, zihnimizi rahat ettiren bir ölçü. Bunu rahatlıkla uygulayabiliriz. Uygulama açısından da çok kolay, kolaylık sağlıyor. Ama süre meselesine gelince süre işi biraz karışık işin doğrusu. Yani e, yolculuğun süresine göre hareket edilecekse eğer, ö-, e, süre ölçü alınacaksa eğer, işte bu süre neye göre, yürümeye göre mi, gidilen vasıtaya göre mi, yoksa çoğunluğun kullandığı vasıtalara göre mi ayarlanacak? E, bu konular belki ileride dediğimiz gibi görüşülüp karara bağlanır. Detaylı bir şekilde bizlere inşallah açıklanır. Biz de ona göre hareket ederiz. Ama şimdilik dediğimiz gibi ilmihallerde de yazan şekliyle doksan kilometrenin ölçü alınmasında fayda var. Evet, bu hatırlatmayla programımızı bitiriyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde, programımızda görüşmek ümidiyle.